Herkese selamlar. Evet, yoğurt mayasıyla ekmek yapıyoruz bugün. Unu ve suyu karıştırıp yumuşacık bir hamur yoğurmakla işe başlıyoruz. Üzerini örtüp 45 dakika dinlendiriyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz mayadan ilave edip tekrar hamuru yoğuruyoruz. İsterseniz makinede, isterseniz elde yapın. Bu kez biraz daha yumuşak, ele yapışmaya çalışan bir hamur elde ediyoruz. Yine 45 dakika dinlendiriyoruz hamurumuzu. Az suda erittiğimiz tuzlu suyu hamura ilave edip nazikçe tekrar yoğuruyoruz. Biraz yağla yağladığımız tepsiye hamuru aktarıp üzerini örterek hamuru 30 dakika dinlendiriyoruz. Bu süreler size uzun gelmesin çünkü ekmek yapıyoruz. Birinci katlamamızı yapıyoruz. Tepsinin kenarındaki yağlardan parmak uçlarımı alıyorum ki hamur yapışmasın. Hamuru katlıyorum ve tekrar üzerini örtüp tekrar 30 dakika mayalamaya alıyoruz. İkinci katlama için tekrar hamurumu açıyorum ve katlamaya başlıyorum. Katladıkça hamurun mayalandığını göreceksiniz. Tekrar 30 dakika dinlendiriyoruz. Evet. Üçüncü katlamayı yaparken bakın kabarcıklar ne kadar güzel oluşmaya başladı. Tekrar katlamamızı yapıyoruz. Ve 30 dakika daha dinlendireceğiz. Bu süreleri iyi ayarlayın. 5-10 dakika, 15 dakika geç olabilir ama erken olmasın. Düz bir zemini unlayıp hamurumuzu oraya alıyoruz ve şekillendirmeye başlıyoruz. Bunun için yine katlama yöntemini kullanıyorum. Bakın kabarcıklar o kadar güzel ki çalışması çok zevkli. Katlayarak hamuruma şekil veriyorum. Üst kısmı gayet güzel, pütürsüz ama altını da ekmekçilerin yaptığı gibi, söyledikleri gibi dikiş atma yöntemiyle şu şekilde birleştiriyorum. Daha sonra hamuru, ekmek hamurunu tencereye alıp artık uzun mayalamaya bırakıyorum. 1-1,5 saat kadar oda ısısında iki katı kabarması gerekiyor. Jiletle ya da keskin bir bıçakla ortasına çizik atıp ağzını kapatarak önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Daha sonra ağzı açık olarak pişirme işlemini tamamlıyorum. Ve ekmeğimiz hazır. Bebeklerinize bile gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz doğal ekmeğimiz hazır. Gerçekten çok güzel, besleyici ve lezzetli. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.